Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda gurk tavuğumuz Karabela civcivleri çıkarttı. İşte o yüzden bugün sizlerle birlikte gurk tavuğumuz Karabela'nın civcivleri için yerini hazır edeceğiz. Ve onlara güzel bir ortam oluşturmaya çalışacağım. Civcivlere daha sağlıklı baksın ve poniyi dışarı çıkartacağım. Neden? Çünkü pony izin vermiyor. Civcivleri yemeye çalışıyor. Kapıyı açıp içeri girmeye çalışıyor. Sen nasıl bir gudiksin hele he ponim benim. Hadi seni dışarı bırakalım. Sonradan işimiz. Civcivlerin rahatça yiyebilmesi için arkadaşlar civciv yemi uygulaması yapıyoruz. Aynen.
Gurk tavuğu Karabela'nın civcivleri çıkmış. Altına bakalım kaç tane civciv var ve kaç tane yumurtaya daha yatmaya devam ediyor. Kontrol etmemiz gerek. Yavaşça ilerliyorum. Elime vuruyor ama öyle çok sert bir darbesi yok. Demek ki sahibine biraz sadık. Civciv altına girdi. İki, bir tane daha civciv var burada gördüğüm kadarıyla. İki tane. Altında üç beş tane de yumurta var. Çıkıyor mular? Evet, çıkıyorlar arkadaşlar. Ya da çıkmıyorlar. Şu kabuk kabuğun üstüne geçmiş. İnanılmaz bir şey. Nasıl oluyor ya? Bir gün daha bekleyip nasip olursa kuluçkalık yumurtalarımızı kontrol edip karabelan altındaki yumurtaların dolu mu boş mu olduğuna bakmak gerek. O yüzden şimdilik almıyoruz altındaki yumurtaları ama almamız gerekirse alacağız mecburen ve şimdilik iki tane civciv var gibi gözüküyor. Bu durumda bizi üzüyor tabi. Civcivlerin yem yiyebilmesi için toz yem çok önemli. Yumurta folluğu bu şekilde kullanabilirsiniz, yumurtalığı. Çok rahat yem yerler bu yumurta folluğuyla. Ondan sonra etrafında altlık olarak saman veya da bunun gibi erikot kullanabilirsiniz. Ve tavuğunuzun da eşinebilmesi için, hayvanlarınızın, civcivlerinizin eşinebilmesi için yine bu şekilde toprakımsı yerler olması gerek. Su konusunda da anne civcivleri su içirecektir. Şuradaki su, suluğumuz onun için yeterli bence. Gayet de alçak zaten. Civciv buraya rahatça ulaşabilir. Eğer ulaşabileceği bir suluk noktası yoksa da yine yemin yakınına değil de yemden biraz uzak, yem buradaysa suluğun da burada gibi bir yerde olması gibi bir kısımda bırakabilirsiniz. Bu da yine hayvanlarınızın sağlığı için çok önemli arkadaşlar. Karabelamızı artık tek başına bırakıyoruz. Umarım civcivlerini çıkartabilir. Sizinle birlikte yumurtalarını kontrol edeceğiz.
Boş herhalde. Dur bakayım. Yok, bu dolu la. Bu. Neyse bir gün daha dursun. Bir bu boş da öbür daha dursunlar.
Şu anda var.
Bıldırcın kümesimizde yumurta verimi oldukça hızlı bir şekilde devam ediyor gördüğüm kadarıyla. Yakın zamanda on beş gün yumurta toplama videosu için hazırlandığımızı hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden inşallah bu şekilde devam ederse ortalık yumurtadan geçilmeyecek gibi duruyor. Şimdiden daha orada oralarda bile yumurtalar görmeye başladık. Arka tarafa hiç bakmıyorum bile. Çünkü arka tarafta da kim bilir ne kadar yumurta var. Sadece yanı başımızdaki kulübede bile en az <laughs> elli tane yumurta var gibi duruyor. Maşallah diyelim. İnşallah bu şekilde devam eder. Ne diyelim artık. Gümüş zibitlerimize bakalım bir de. Zibidiler sizi. Aynen benim canlarım. Maşallah maşallah. Ben sizi çok seviyorum. Yumurtanız var mı? Yumurtanız yok herhalde. Yok gibi. Tamam. Maşallah maşallah. <laughs> Gümüş zibritler çok aslında yabani hayvanlar. Yani böyle elinizle yem yedirebilirsiniz. Ama dışarı çıktıkları zaman onları yakalama ihtimaliniz yok. Yani çok aşırı derecede kuş yapıları var. Kuş bildiğiniz arkadaşlar. Uçup kaçıyorlar. Onları yakalayıp bir daha geri getirebilmeniz zor olur yani. O yüzden daha çok kafes kuşu olarak beslendiklerini iyi bilin. Gümüş zibritler bu kadarlar. Güvercin kadarlar zaten. Yumurta verimleri normal derecede yüz otuz tane falan salarlar yılda arkadaşlar. Bu da yetiştiriciler için ideal bir yumurta verimi. Süs piyasası olarak ise fiyat konusunda yumurtası on ile on beş arası gidiyor tane fiyatları ve kendileri de yüz elliden başlıyor arkadaşlar fiyatları, kalitesine göre de değişiklik gösterebilir. Haydi değerli kardeşlerim, bugünkü video formatımız farklı olsun istedim. Bugün değişik bir şey denemek istedik. Kurgu farklı, montaj farklı. Yani içeriğimizi biraz daha farklılaştırmak istedim ve denemek istedik. Bu videomuzun editini, kurgusunu sevdiyseniz aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Abi güzel olmuş veya olmamış deyin. Benim için bu yeterli. Eğer gerçekten severseniz bu şekilde video çekmeye devam edeceğiz. Yani kurgusunu, montajını, editini bu şekilde devam ettireceğim. Güzel bir konuşma ama daha çok hayvanlar ön planda olmak üzere bir video hazırlamaya çalıştım. Umarım başarılı olmuşumdur. Umarım sevmişsinizdir. Yarınki güzel videoda veya da akşamki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.